Hop, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda birlikte kombin seçeceğiz. Evet, şu an çok fazla acelem oldu, çok fazla konuşamıyorum. Ama Halloween partisi için şu an arkadaşımla buluşacağım ve kombin bakacağız birlikte. O yüzden çok heyecanlıyım ve benimle birlikte geliyorsunuz. Evet, detayını yolda anlatırım ama şu an dışarı çıkacağım ve arkadaşımla buluşacağım. Akasya'ya gidiyoruz, yani AVM'ye gideceğiz. Normalde farklı bir yere gidecektik, caddeye gidecektik ama orada maalesef bazı mağazalar olmadığı için Akasya'ya karar verdik. Şu an arkadaşım yola çıktığı için benim de aslında yola çıkmam gerekiyor. Çünkü ikimizin de yolu aynı. Maalesef benim şu an <laughs> arabam olmadığı için, yani altında araba olmadığı için şu an otobüse gideceğim ve yani metro kullanacağım. O yüzden de evet, akbilimi unuttum ama dijital kart var sağ olsun. O yüzden de dışarı çıkacağız. Şu an her şey hazır. Şu an çantam falan hazır. Umarım dışarısı soğuk değildir çünkü bu kadar hiçbir şey, yani şöyle giyineceğim. Hani kombinim benim böyle, yani çok sıradan bir kombin giydim. Oysho takımı giydim ve umarım üşümem. Cidden umarım <laughs> üşümem çünkü daha geçen hasta oldum ve şu an eğer hasta olursam hiç güzel olmaz. Evet, dışarısı hiç soğuk değil bu arada. Şu an bayağı güzel hava. Sadece yağmur var.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Orası %100 deri satıyor.
Sen de topuklu mu?
Benim topuklu.
Topuklu güzel ama. Evet, bir burada da duralım isterseniz. Birinci gün çok fazla çekmedim fark ettim ama hemen özetini çıkarayım. Sadece Zara'dan sanırım bu iki eşyayı beğendim o kadar. Yani o kadar beğendim. Hani yani bilmiyorum o gün şanssız mıydım neydim bilmiyorum ama onu beğendim ve üstü denedim. Üzerimde nasıl gözüküyor onu baktım. Ve hayatımda giydiğim en kötü şeylerden bir tanesi olabilir. Bana yakışmadı bu arada. Üst çok güzel ama bana yakışmadı çünkü göğüs tarafı çok büyük geldi. O yüzden de yani biraz direkt çıkardım. Altındakini ise, altındaki galiba S'ti. Ben de onu galiba 3. gün mü aldım öyle bir şey. Neyse, spoiler vermek istemiyorum o yüzden de. Seyretmeye devam edin. Ben, editteki ben birazdan sizinle, hep sizinle birlikte olacak o yüzden de. Bir yere gitmiyorum ama şimdi hoşça kalın.
Okay, hey guys. Evet, kendime birkaç tane şey aldım. Yani Flying Tiger'dan bir şey aldım. İlk defa Flying Tiger'dan alışveriş yaptım. O yüzden de biraz göstereyim, Halloween'e özel bir alışveriş yaptım ve çok eğlenceliydi. Bu arada ilk mağazaya girdiğimde kartım çalışmadı. Yani o kadar strese soktular ki beni. Ve çok büyük sıra vardı. Bir kere ben sıraya girdim. Sonra önümdeki kadın büyük <laughs> önümdeki kadın yemin ediyorum 50 tane eşyası olan bir poşetle böyle kasaya koydu ve hepsini iade etti. Onu beklemem gerekiyordu. Yaklaşık ona bir 20 dakika bekledim. 10 dakika bekledim. Neyse işte. Ve sonra benim sıram geldi. Şükürler olsun ki. İşte alıyorum. Şey yapıyor böyle pik pik yapıyor. Pik pik yapıyor. Sonra kartımı veriyorum. Ve kart, benim bu arada kart temaslı. Yani şifreye girmem gerekiyor. Çünkü eğer çalınırsa neyse, o yüzden hani çalınmaması için. Neyse işte. Yani just in case.
It's not clocking to you that I'm standing on business, is it?
Adam temaslı olmadığını söyledi. O yüzden de bayağı üzücüydü yani. Bir de bir an strese girdim, şey diyor işte bana.
QR kodla okutabilirsiniz falan filan. Ben
QR kod ne yani? QR kod, hayatımda hiç QR kod kullanmadım yani ödeme yapmak için. Bir an böyle arkamda koca bir sıra var. Yanımdaki kadın şey diyor, acaba bu sıra ne zaman bitecek falan diyor. Ben çok strese girdim. O yüzden de kapattım. Hilltown'dan çıktım ve başka bir mağazaya girdim. Tekrar AVM değiştirdim. Ve oradan sağ olsun Flying Tiger vardı. Şansım o yüzden de gidip aynı şeyleri tekrar aldım. Ve bu sefer adam yaptı bu arada. Adama buradan yemin ediyorum selamlarımı veriyorum. Aldıklarımı göstereyim. İlk başta böyle bir çok tatlı değil mi bu arada? Yani bunu giyer miyim bilmiyorum. Ama almak istiyorum. Sırf böyle bir şeyler alasım geldi. Böyle. Bakın.
Şunu alayım bir saniye. Çok tatlı olmadı mı bu arada? Biraz kocamanlar. Yani biraz büyükler ama bence tatlı oldum. Ne dersiniz? Korkunç muyum? Evet. Neyse, bu kalsın. Sonra yani bunu tırnaklarım şu an olmadığı için kendim tırnak almak istedim bir günlüğüne takmak için ve kendim takma tırnak aldım ve çok heyecanlıyım. Ve böyle bir takma tırnak aldım Flying Tiger'dan ve bence bayağı tatlı bu arada. Hemen açayım. Şöyle böyle var. Ve şöyle biraz uzunlar. Bakın. Ama yani bir günlüğüne aldım. O yüzden de çok da şey yapmak istemedim. Yani tırnaksız gitmek istemedim. Bakın. Hello arkadaşlar. Evet, bugün 3. gündeyiz. Yani alışverişin 3. günündeyiz. Bir gün hiçbir şey bulamadım. Yani gösterdim ne buldum. O da Flying Tiger'dan birkaç tane şey bulmuştum. Onun dışında hiçbir şey bulamadım. İlk gün arkadaşımla buluşup bir şeyler bulmaya çalışmıştık. O kendisi bu arada buldu güzel şeyler. Hatta parti dışında da bazı şeyler aldı ve çok güzel şeyler aldı bu arada. Ama ben maalesef hiçbir şey bulamadım. Çünkü bilmiyorum yani. Kendime çok fazla bir şey yakıştıramıyorum. Bir de birkaç tane üst denedim ama üstler bana biraz büyük geliyor. Some XS problems. Bugün bu sefer MR'a gideceğiz ve MR'dan bazı şeyler bulmaya çalışacağız. Yani çok fazla şey ihtiyacım var bu arada. Siyah topuklu ayakkabı ihtiyacım var. Bende yok. Yani çok basic bir şey bende yok. Acil almam gerekiyor. Aynı zamanda külotlu çorap ihtiyacım var. Sonra <laughs> elbise ihtiyacım var. Yani elbisem yok. Aslında hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok ve partiye, yani Cadılar Bayramı'na 2 gün kaldı. 2 günde bir şeyler bulabilir miyim artık? Biraz şansa kalmış bir şey. O yüzden de şimdi hazırlanalım arkadaşlar. Yani şey sürdüm. Bunu güneş kremi sürdüm ve buraya sürdüm. Ay, <laughs> güneş kremi. Güneş kremi sürdüm. Şimdi biraz makyaj yapacağım ama çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Hani bir yere gitmiyorum. Sadece AVM için işimiz var daha doğrusu. O yüzden de. Evet, tam olarak bir saattir yoldayız. Millet nereye gidiyor şu an çok merak ediyorum. Çünkü bugün pazar, saat 5 ve hani millet ülkeyi mi terk ediyorlar yoksa şehir dışına mı çıkıyorlar bilmiyorum. Çünkü özellikle bizim gittiğimiz taraf full. Şu taraf normal yani. <laughs> Gerçekten de yürüyüş. Aa, ne almam gerekiyor şu an aklımda şey yapayım. Yaklaşık bir 7-6 dakikamız kaldı, şükürler olsun. Evet. Ne almam gerektiğini tekrarlamak istiyorum. Siyah ayakkabı, yani siyah topuklu ayakkabı, külotlu çorap.
Ve sonra evet, ne alacaktım?
Elbise.
Elbise alacaktım. Siyah elbise almak istiyorum ve siyah üst alt almak istiyorum. Yani umarım alırım ama şu anda. Sen ne düşünüyorsun?
Yaparsın.
Teşekkür ederim. Yapar mıyım sence?
Yaparsın.
Teşekkür ederim. Evet, şu an otoparkta park ettik ve gidiyoruz MR'a sonunda. Yaklaşık 1,5 saat falan yolda kaybettik. Intimissimi'ye geldik. Belki buradan bir şeyler buluruz. Evet, böyle bir <laughs> çok büyük gözüküyor ama Nocturne diye bir şey girdim. Yani böyle bir mağazaya girdim ve markaya girdim. Hande Erçel'in reklamıydı ve biraz büyük yani, güzel ama S bu. Normalde ben XS giyiyorum. O yüzden biraz büyük geldi. O yüzden almayacağım. Ama beğendim yani. Arkası falan güzel. Evet, hayatımda girdiğim en büyük deneme odası olabilir. Bakar mısınız büyüklüğüne? Yani Zara. Bunu senden beklemezdim kardeşim. Mutluyum şu an. <laughs> Birkaç tane mağaza gezdim ve şöyle Zara ve Intimissimi'den birkaç şey aldım. Çok güzel şeyler aldım ve bunları bence sadece partiye değil, aynı zamanda farklı zamanlarda giyebileceğimi düşünüyorum. Siyah etekli korse aldım. O yüzden mutluyum. Ve birkaç tane daha şey alacağım. Evet, bir sürü şey aldım. Çok mutluyum. İçime sindi evet ama daha almam gereken bir şey varmış gibi hissediyorum o yüzden de. Ama güzel şey aldım. Yani şu an gayet güzel hissediyorum ve tamamlanmış. Ama Intimissimi'den bir tane daha şey almak istiyorum. O çok içimde böyle içimde kaldı, böyle bir dantelli eldiven. Ve kanat lazım. Kanat olmasa da olur artık. Yapacak bir şey yok yani. Evet. Neyse, gidelim arkadaşlar. Yoruldum. Saat 9.30 oldu ve annemi yordum artık. Annem yoruldu. Ben hala yürüyebilirim. Ben hala dolaşabilirim ama annem biraz yoruldu. O yüzden gidelim artık. Şükürler olsun her şeyi bulabildik neredeyse. Ve mağazaya gidelim.
Galiba az önce ıslak bir şeye bastım. Şu an ayaklarım soğuk. Neyse. Çok heyecanlıyım çünkü aldıklarımı göstermek istiyorum. Ve dündü galiba. Evet. Şu an o kadar hani zaman algım çok yitirdim çünkü. Dün saat 3'te yattım. Bugün saat 12'de uyandım ve artık böyle hani neyse artık. Saat 9.30'a kadar yani AVM'nin kapanışına yarım saat kala biz gerçekten de yaklaşık 5 saat falan orada gezdik ve bir şeyler bulabildiğim için çok mutluyum. Çünkü bir an böyle hani ne yapacağım falan diye bir çaresiz durumdaydım ve evet, şu an aldıklarımı göstermek istiyorum. Evet, şimdi ilk Zara'dan başlamak istiyorum. Zara'dan kendime Zara alışverişim. Kendime normal basic bir siyah etek aldım arkadaşlar. Bende böyle bir şey yoktu. Ben aslında benzeri var ama şey farklı, kumaşı farklı. Benimkisi daha böyle hani sporda giyebilecek bir şey. Bu daha böyle günlük hayatta hani dışarı giyebilecek bir şey. O yüzden de böyle bir şeye ihtiyacım vardı zaten. Ve iyi ki de aldım yani. Bu oldu mu? Neyse, şöyle bir siyah etek aldım ve gayet tatlı aslında. Zara poşetinden böyle bir şey buldum. Bunu aldım. Bu Elle'den böyle bir, bunun tam olarak ismini bilmiyorum ama jel toplu ayak yastığıymış. Yani şöyle, benim ayakkabı numaram biraz değişiyor. Bazılarında 36 giyiyorum. Bazılarında 37, 37,5, 36,5, yani hep buçuklu bir şey. Yani hatta 35,5 bile oldu yani ayakkabım bazı mağazalarda. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Olmuyor. O yüzden de böyle bir çözüm buldum ve böyle bir şey aldım. Evet, maalesef özellikle topuklu ayakkabılarda biraz sıkıntı yaşıyorum. Neyse. Bir sonraki Intimissimi'den aldığım şeyi göstermek istiyorum. Intimissimi, hani yeni aşkım buldum falan. Intimissimi çok güzel ve çok beğendiğim bir mağaza. Intimissimi'den böyle bir korse aldım. Bu arada iç giyim olarak gözükebilir ama dış giyim bu ve hani dışarıda giyebileceğiniz bir korse. Ve çok güzel bu arada. Hani bayağı beğendim. Ve bunu sadece kostüm için almadım. Aynı zamanda kostüm dışında, hani parti dışında da giyebileceğim bir üst. Mesela bunu giyip altıma jean ve topuklu ayakkabı ve böyle blazerla falan kombinleyebilirim ve güzel olabilir aslında. Böyle parıltıları falan da var ve çok tatlı bence. Dantel, siyah ve aynı zamanda parıltılı olan şeyleri, her şeyi çok seviyorum yani. Direkt böyle kredi kartımı veriyorum sana. Ben bu arada siyah kuğu olmak istemiştim. Ve siyah kuğu için böyle bir şey buldum. Ve bunun altına siyah etek giyip külotlu çorap ve bot giyeceğim. Evet, Pull and Bear'den. Gerçekten tahmin edin bu arada ne aldığımı tahmin eder misiniz? Ben bunu bulmakta o kadar zorlandım ki. Kaç tane mağaza gezdim hatırlamıyorum ama yaklaşık bir 10 tane mağaza gezmiş olabilirim. Sadece bunu bulmak için. Bir de çok fazla hani fazla para harcamak istemedim. Çünkü bunların deri olanları bayağı pahalı. Yani İstemedim şu an için. O yüzden de böyle orta fiyatlı ve aynı zamanda güzel bir şey bulmak istedim ve bunu bulmakta biraz zorlandım. Ama son mağazaya girdim. Hani böyle öylesine son mağazaya girdim ve kendime siyah topuklu bot ayakkabısını aldım. Ve şöyle bir siyah topuklu ayakkabı buldum ve bunu hani o kadar rahat bir ayakkabı ki ve aynı zamanda tam istediğim modelde. Çünkü biraz hani Zara'da benzerini bulmuştum ama Zara'dakini pek beğenememiştim tam olarak. Böyle içime sinmişti. Eğer bir ihtimal bunları almasaydım Zara'dakini alırdım. Ama yani Zara'daki biraz bir tık böyle bir içime sinmedim. Bir de bir tık daha pahalı bundan. Bu hem daha ucuz hem daha güzel, o yüzden de yani. Bu arada fiyatını söylemek gerekirse fiyatı 3290 ve 36 numara. Ayaklarım bir tık küçük bu arada maalesef. Sorun yaşıyorum sürekli ayakkabı bulmak konusunda. Özellikle topuklu. O yüzden de biraz sinir bozucu bir şey ama neyse. Böyle bir ayakkabı. Topuklu ayakkabı buldum ve çok tatlı bence. Ve normal Süven'den böyle bir şey aldım. Kilotlu çoraplar aldım. Şöyle. Bunu aslında pek beğenemedim bu arada. Giydim ama çok beğenemedim. O yüzden de belki geri şey yaparım. Geri iade yaparım. Şöyle gözüküyor. Yani güzel ama aşırı aşırı dantelli. Yani her şey çok dantelli oluyor bunu giydiğimde. O yüzden de hani biraz hürküş duruyor. Evet, alışverişim bu kadardı. Ama daha bir tane daha şey almak istiyorum belki. Yarın bir yere daha gideceğim. O da caddeye gideceğim. Bu ne kız? Bir mağazaya daha uğramak istiyorum ve o da tekrar Intimissimi'ye uğramak istiyorum. Çünkü çok güzel bir tane dantelli eldivenler bulmuştum ve o kadar güzel böyle hani kavruyor ki hani sarmalıyor mu deniyor? Neyse işte artık böyle sarıyor kollarını ve çok güzel. Ve dantelli hani. Daha ne isteyebilirim? Stay tuned. Güncelde kalın. Size güncellemeleri veririm. Evet, kapanışı çekmeyi unuttuğumu fark ettim ama video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir çünkü ben zevk aldım ve gerçekten güzel şeyler bulduğumu düşünüyorum. Ama bir sonraki video daha güzel bu arada. Umarım bir sonraki videoyu en kısa sürede editleyip umarım bir sonraki videoyu artık koyarım. Çünkü Cadılar Bayramı bitti yani neredeyse. Ama umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve alışverişten zevk almışsınızdır. Sizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben de artık girer sonraki videoyu ekliyorum.